Merhaba, Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Arsa Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Aslı Orhan Demiral. Bugün itibariyle artık her hafta arsa yatırımına dair bir terimi sizlerle detaylıca inceleyeceğiz. Bugün ana konumuz olan arsa ile başlamak istedik. Arsa nedir? Arsa, il ve ilçelerde üzerine yapı kurmak için ayrılmış, belediyenin mücavir alanları içerisinde bulunan toprak parçalarıdır. Yani belediyenin mücavir alanı nedir derseniz, belediyenin altyapı hizmetleri götürdüğü, elektrik, su, kanalizasyon, varsa doğalgaz gibi altyapı hizmetlerini götürdüğü toprak parçalarına arsa denir. Arsa deyince hemen akla gelmesi gereken 5 unsur daha var. Nedir bunlar? İmar, ifraz, müstakil tapu, inşaat projesi ve yapı ruhsatı. Kısaca bunlardan da bahsetmek istiyorum. İmar, bir yerin insanların yaşaması için uygun hale getirilmesi işlemidir. Türkçe karşılığı imar etme, bayındırlaşma, yapılaşma anlamına da gelir. Yani almayı düşündüğünüz arsanın muhakkak imar içerisinde olması gerekmektedir. İfraz ise Türkçe karşılığı bölme işlemidir. Almayı düşündüğünüz arsanın tüm terklerinin yapılması, yollarının, parklarının, sosyal alanlarının belirlenmesi ve net metrekaresinin kalması işlemine ifraz işlemi denir. Müstakil tapuysa yerin tek tapulu olduğu anlamına gelir. İnşaat ruhsatı, almayı düşündüğünüz arsanın üzerine yapacağınız inşaatın resmi olarak onaylandığı anlamına gelir. Yapı projesi ise içerisinde betonarme plan, mimari plan, elektrik tesisatı, sıhhi tesisat, varsa doğalgaz, kalorifer tesisatı gibi unsurların bulunduğu, üzerine yapı yapacağınız planın projesinin belirlendiği evraktır. Peki alacağınız yerin arsa vasfında olup olmadığını nasıl kontrol edersiniz? Devletin resmi tapu ve kadastro sitesine girerek parsel sorgu bölümüne tıklayarak almayı düşündüğünüz arsanın tapu senedi üzerinde yazan il, ilçe, mahalle, ada ve parsel bilgilerini girerek almayı düşündüğünüz arsanın konumunu, vasfını, metrekaresini ve tüm bilgilerine ulaşabilirsiniz. Hatta kenardaki 3 noktaya tıklayarak Yandex ve Google Maps ile bağlantı kurup bulunduğunuz konumdan arsanıza olan mesafeyi ve nasıl gidildiğini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Peki arsayı beğendiniz ve almaya karar verdiniz.
Bu arsanın üzerine kaç kat inşaat yapılabilir, temel oturumu nedir gibi teknik detayları da öğrenmeniz gerekmektedir. Bunun içinse arsanızın bağlı bulunduğu belediyenin resmi web sitesine girerek e-imar bölümünden yine arsanızın ada parsel bilgilerini girerek imar durum belgesine ulaşabilirsiniz. Ya da belediyeyi arayarak imar bölümüne bağlanıp gerekli bilgileri sözlü olarak da alabilirsiniz. Toprak yatırımına aşina olmayan insanlar için arsa, tarla, arazi gibi kavramlar aynı şeyi çağrıştırıyor olabilir. Fakat emin olun ki bunlar siyahla beyaz kadar birbirinden ayrı şeylerdir. Özetle size bu ayrımı anlatmam gerekirse arsa yapılaşmaya ayrılmış alanlardır, tarla ise tarıma ayrılmış alanlardır. Dolayısıyla yatırım yapmak istediğinizde bu ayrımı kesinlikle gözetmenizi tavsiye ederiz. Bugünkü konumuz arsaydı. Her hafta sizlerle arsa yatırımına dair bir terimi detaylıca inceleyeceğiz. Arsa yatırımına dair doğru bilgileri edinmek için bizi takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.